Mumu? Aa, nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun?
İstanbul'a.
Ha?
Hemen oltaya geliyorsun Nurcan. Balığa gidiyorum ya. Ercan dayağı yemiş ya, keyfim yerine geldi. Çok büyük bir balık yakalayacağım. Laos olabilir.
Senin balık keyfini bölmek istemem ama ufak bir sorunumuz var Mumu. Meryem, Ercan'la kardeş olduğumuzu biliyor. Al sana büyük balık.
Beynim durdu, aklım çıktı, kafam patates oldu. Ne yapacağız Nurcan? Ne yapacağız? Her şey bitti mi yani? O Ercan'ı var ya, o Ercan'ı. Eşek sudan gelinceye kadar bir postada ben dövmezsem bana da mumu demesinler.
Dur Mumu, ne yapıyorsun?
Köye geldiği ilk gün yapmam gereken şeyi yapmaya gidiyorum. Gençliğine kıyacağım onun.
Hayır Mumu, dur. Sırası değil, hem de artık çok geç.
Çekil Nurcan, hiçbir şey için geç değil. Kıymaya bir yerden başlamak lazım. Çekil.
Nasıl? İyi geldi mi?
İyi iyi. Yüzüme tam oturdu vallahi.
Hmm. Şapışilleyi de bayağı iyi oturtmuşlar yüzünün ortasına ha.
Bunlar da kıvama geldi ha. Vallahi şunları mangala atalım da keyfimiz yerine gelsin.
Bana bak. Bundan sonra seninle ilgili bazı kararlar aldım ben. Artık dal sülalesi ve dahi dal yakınları ya da akrabalarıyla asla muhatap olmayacaksın, anladın?
Tamam tamam. Olmam.
Hı. Artık benim himayemdesin. Ama tabii seni biraz daha dövebilirler belki.
Nasıl ya? Sen gerekli tehdit etmedin mi onlara?
Ettim ettim. Ettim de işte yine de dövebilirler. Bu onlar için iyi olmaz. Eh benim hesaplarımla da uyuşmaz.
Ne hesabı ya?
Yani banka hesaplarımla canım, yani öyle hesaplar işte. Şimdi birincisi, bundan böyle o karavanda kalmayacaksın. Sana yeni bir yer ayarlayacağım. İkincisi de o cep telefonunu atacaksın. Sana yeni bir hat ve yeni bir telefon alacağım. Anladın?
Hop! Dur orada ya.
E, duruyorum ben zaten burada.
Telefonumu alamazsın. Çünkü...
Çünkü...
Bir saniye.
Seni elimden kimse alamaz artık. İsterse her şey duyulsun. Bittin sen. Hayatımı mahvettin, ben de seni mahvedeceğim.
Çünkü... Daha da çünkü çünkü. Ne çünkü?
Ee, çünkü... E, sen telefonumu alamazsın. Ben sana veriyorum kendi telefonumu, al.
Hı, ver bakalım. De hadi o zaman.
Hı. Hı. Yürüyerek gidip o Ercan'ı çok sağlam yıpratacağım. Hem iyi olur. Yürürken kendimi yolda doldurmak için vaktim olur.
Oh, bak çok sağlıksız düşünüyorsun. Biraz sakin ol. Açıp babamın kulağına gitmeden biz bu olayı çözebiliriz.
Nasıl çözeceğiz?
Ya bir planım var. Çok basit. Ercan'a durumu bildireceğim. E Meryem zaten Ercan'ın ablası olduğumu biliyor. Ercan da bu saatten sonra Meryem'in yanında duramaz. Durmak istemez, durmamalı.
Ara.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Mesaj gitti ama açmıyor kardeşin olacak o renkli çıyan. Mesajdan korkup kaçtı herhalde.
Ya Mumu bilmiyoruz. Emin olmalıyız. Belki Meryem kardeşime bir şey yaptı.
İyi ya işte. Umarım bir şey yapmıştır da ben elimi bulaştırmadan her şeyi kökünden çözer.
Ne olursa olsun. Sonuçta o benim kardeşim. Onu bulacağım ve Meryem'in bizi bildiğini söyleyeceğim. Bu kadar. Sen de her fırsatta benim kanımdan olan birisine hakaret etmekten vazgeç Mumu.
Ya senin kardeşinin doğduğu gün ulusal yas ilan edilmeli bu ülkede. Sen neden bahsediyorsun Nurcan?